Adı ilk orada benim beynime kazındı. Çünkü çok güzel bir metindir Siddhartha.
Kırklı yaşlarından sonra Yılmaz Öner çok daha yoğun düşünce süreçlerinden geçerek verimli alanlara doğru yöntem araştırmalarına yöneldi. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Romanya'ya yaptığı bir gezi sırasında olasılık teorisi üzerine çalışan Sovyet bilginlerinin geliştirdiği arıza kavramı üzerine kurulu matematik kitaplarıyla karşılaştı.
Olasılık teorisi fanteziye en açık bir matematik dalı. İlk defa Sovyetler'de ee, yani bu geçen on dokuzuncu yüzyılın sonlarında başlıyor. Sonlarından sonra yirminci yüzyılın başında Aleksandrov denen bir adam alıyor götürüyor ve ve çok ilerletiyor. Yani Sovyetler'de e, olasılık teorisi yirminci yüzyılın başlarında olağanüstü bir gelişme gösterdi. Sovyetler zamanında. Ve sonra Amerikalılar <laughs> şeylerin ulaştıkları düzeyi yakalamaya çalıştılar. Yani bin dokuz yüzlerin sonlarına doğru. Yani yirminci yüzyılın sonlarına doğru. Ve oradan oradan işte Zufälligkeitsteori denen güvenilirlik teorisi. Yani kurulmuş bir şey, attığım fikrin ne kadar dereceye kadar doğruluğunu tartabilen bir yöntem. Bu matematiksel bir yöntemi var bunun. Bunu Ruslar keşfetti. Ve Almanlar şeyler, Amerikalılar da oradan apardılar.
Yılmaz Öner bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Heisenberg'in Fizik ve Felsefe eserini Türkçe'ye çevirdi. Bu çalışmaya ek olarak Diyalektik, Olasılıktan Determinizme Doğru adlı çalışmasını yayınladı.
Bir ışın bir elementer taneciyi etkilediği zaman o elementer taneciğin enerjisi ölçersen eğer, ki ölçme aleti budur. Ölçme aleti bunun sayesinde ölçüyorsun. Gönderdiğin ışıkla ölçüyorsun. Gönderdiğin ışıkla ışık bunun enerjisini değiştiriyor. Kuantum teorisindeki incelik bu işte. Bir, bir ışının elementer bir taneciğin fiziksel büyüklüğünü değiştirebilmesi yeteneği. Şimdi ölçtüm zannediyorsun, bunu doğru ölçtüm zannediyorsun. Bu ışık sayesinde gözlemcisi, bilim adamısın. Bunu ölçüyorsun, ölçtüm zannediyorsun ve doğru ölçtüm zannediyorsun. Halbuki o, halbuki onun fiziksel büyüklüğü değişebiliyor. Mesela enerjisi değişiyor, hızı değişiyor, momenti değişiyor. Ee, şimdi kuantum teorisindeki dert buradan çıkıyor. Yani ölçtüğün hiçbir şey aslındaki değerine, doğasındaki kendi değerini, sen ona dokunmadan önceki değeriyle bir değil.
Dokunduğun esnada onun değeri değişiyor. Bozuyor, o, o şirazesinden çıkıyor. İşte kuantum teorisi bu aptallık içerisinde. Yani ölçememe. Yani kesin olarak ölçememe. Hep hatayla ölçüyor.
Bu belirsizlik kavramı hiç şüphesiz yalnızca kuantum fizikçilerini değil, bütün bilgi teorisyenlerini de ilgilendiriyordu.
Heisenberg'in felsefe ucuna dokunduğu için dünya şaşırdı. Demek ki dünya indeterminist diyorlar. Belirsizdir. Ya her şey, bütün her şey belirsizdir. Ben buna dokundum. Kim bilir nereye gidiyor. Giderse gitsin yani. Doğru dürüst saptayamıyorum ki ben. Gideceğim yol belirsiz. Yani vardığım nokta belirsiz. Bilgi dediğim nokta bir, bana verdiği bilgi kesin değil. Bence yanlış bu.
Öner, gerek klasik determinizm, gerekse Heisenberg'in belirsizlik ilkesiyle ortaya koyduğu indeterminist teoriye karşı prodeterminist, yani olasılıkçı determinist bilgi teorisini geliştirmeye başladı. Heisenberg'in ortaya attığı konum ve momentumun bir ve aynı anda belirlenemezliği olgusunun ötesinde bu kez Öner, enerji ve zaman arasındaki belirsizliğin tam tersini savunan prodeterminist teoriyi ortaya attı.
Benim benim uğraştığım çift, yani ikinci, ikinci koordinat çiftidir. Enerjiyle zaman arasındaki çift. Yani enerjiyi çok kesin ölçtüğün zaman zamanını, bulunduğu zamanı kesin olarak ölçemiyorsun. Çok hassas. Aynı aynı eşi, aynı belirsizlik bu çift arasında da var. Bu kuantum teorisinin iddiası budur. Fakat benim iddia ettiğim şu. Bu ölçülebilir. Tam tersine. Determinizm vardı arasında. Yani ölçülemezliğe rağmen rağmen arada bir ö, ö, de, yani enerjiyi ölçtüğün zaman zamanı da aynı kesinlikle ölçebilmek. Bu determinist bir iddiadır. Ve benim iddiam bunun ölçülebildiğidir. Bunun ölçülebildiğini ispatlamaya çalıştım. Zaman kavramını işe katarak. Yani diferansiyel geometrik bir takım kurgular yaparak, fanteziler geliştirerek bu kurgular üzerine inşa edilmiş bir takım diferansiyel denklemlerin çözümlerinden yararlan, yararlanmaktır. Yani tabii iş sonunda deme, burada e, matematiksel bir kurgu var. <coughs> Ne yapıyoruz? Bir elementer taneciye ışık aracılığıyla, yani gözlem yaparken, bilgi edinmek isterken, tamam mı? Yani kuantum teorisinin bilgi teorisine etkisi buradan ileri geliyor. Ben madem ki öğrenmek istiyorum, bilgi edinmek istiyorum bir şeyden, bilgi edinmek konusu olan elementer taneciyi ölçmem, tespit etmek lazım. Onun teorisini kurmam lazım. Kesin olarak. Bilim budur. Ama ben bunu bir tanesini bulup da bir tanesini kesinleştirip öbürünü kesinleştirebilirsem o zaman determinizm ortadan kalkar. Tamam mı? Halbuki ben iddia ediyorum ki bir determinizm hala vardır. Ne olarak vardır? Burada, burada geliştirdiğim olasılık teorisinin özel bir durumu olarak vardır. Özel bir durumu olarak burada determinizm geçtiğini ispatlamak, ispatladığımı sanıyorum.
Öner, elementer taneciğine yapılan müdahale sonrasında belirli bir anda taneciğin müdahale sonrasındaki yaşar kalma olasılığından yola çıkarak elementer taneciklerin fiili dünyayı nasıl oluşturduklarını açıklıyordu.
Şimdi elementer tanecik ışığın etkisiyle belli bir anda fiilleştiğini, aktüel dünyayı yarattığını, aktüel dünyada rol aldığını düşünelim. Ama başka bir olanak da var, olasılık da var. Başka bir anda da fiilileşme olanağı var. Demek ki böyle yüzlerce birbirine alternatifi, alternatifi olan olanaklar var. Şu bu olanakların olduğu tasavvur edilen bir zaman uzayında bu noktada bu fiilileşme anları bir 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 eğri kümesi, bir eğri meydana gidiyor. Küme, eğri oluşturan bir küme meydana gidiyor. Bu, bu, bu bir fantazi. Bu bir imajinasyon. İşte kurgu burada başlıyor. Yani Yılmaz Öner'e ait kurgu burada başlıyor. Bu bir bu bir kurgudur ve bunun bu teğetler, bunun bu eğrinin teğetlerinden yola çık belli bir matematik yöntemiyle yola çıkılır ve başlangıçta e, Schrödinger, Schrödinger fonksiyonuna benzer bir fonksiyon elde edilir. Bu elde edilen fonksiyonda tekrar aradaki aradaki determinist kurguyu yakalayacak bir formülasyon elde edebiliyoruz. Şimdi ne oluyor? Bu teğetlerin her biri her biri bir Schrödinger fonksiyonu rolünü oynuyor. Yani şimdi burada bir takım teğetlere, teğetlere birim zamana bindirilmiş Schrödinger fonksiyonu olarak bakıyoruz. Ne demek? Şimdi teğetlerin her biri ayrı yönlere, yani zaman olarak e, zamanlarda zamanda yön olur mu? Şimdi bu tartışılan çok eski bir konu bu matematikte. Ta Poincaré zamanından beri. Yani zamanda yön olması konusu. Fakat sahasız zamanın yönü var mı acaba? Şimdi sahasız zaman, zamanın yönü olduğunu bu teğetlerle ifade edersek, teğetlerdeki fark arasındaki bir şöyle bir teğet, böyle bir teğet, böyle iddia ettik, farz ettik. Ama evet farz ediyoruz. Yine bir virtüel bir imajinasyon yapıyoruz. Şimdi bunları ben demek ki bir, bir takım teğetlere bindirirsem burada diferansiyel geometriden yararlanıyorum. Bu diferansiyel geometriden kurduğum denklem ve arızanın tarifiyle, arızanın tarifinde e, logaritmik dekrement olarak tarif ediyorum. Yani logaritmik azalma payı. Evet, logaritmik azalma payıyla tarif edersek e, edebiliriz. Yani e, mantığa çok yakın, plausible geliyor bana. Bunu tarif ettiğimiz zaman bundan çıkacak diferansiyel denklemden, diferansiyel denklemin çözümünden yeniden bir e, yeniden bir e, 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 Schrödinger fonksiyonu buluruz. Çok enteresan olan budur zaten. Madem ki ben başa çıktım, yol, yol, yani yola çıktım, Schrödinger fonksiyonunu zamansal bir yakıştırma ile sonradan tekrar